Bakkal amcam, canım amcam benim, nasılsın?
Ula uşağım, vallahi usandım ya. Ula 2 gün 3 gün değilsin ha, buraya deftere yer kalmadı.
Abi şunun şurasında 2-3 gün daha sabretsen olur mu? Ayrıca bir iki şey de alacağım, alabilir miyim? Abim, canım abim, yerim ben senin o gözlerini.
Ula bıktım usandım senden diyorum ya. 800 liraydı. Yok abi 2 gün, yok abi 3 gün. Oğlum biz elektrik su parası ödüyoruz. Vergi ödüyoruz. Bak, bak oğlum bak, Keçiören Belediyesi 3. kitabı verdi ulan senin yüzünden. Veresiye defteri artık vermiyor.
Ya abi tamam, çarşamba, perşembe kesin vereceğim.
Hala diyorsun ki 2-3 gün. Kardeşim bak, salı veya çarşamba günü hesabı kapatacağım. Ötesi berisi yok. Ne alacaksan da al tamam. Ama salı çarşamba parayı vereceksin.
Ya bana bir poşet versene ya. Canım abim benim.
Ulan ne diyorsun la sen? Hayırdır hayırdır hayırdır. Şş, götürüyorlar tamam, götür götür. Götür. Ulan ne yapıyorsun? Ulan uşağım bırak onları. Şş, bana bak, bir şey diyelim sana, bana bak bana bak. Yeter daha yeter bu kadar.
Don abi. Abi ne aldım ya?
Oğlum zeytin almadın, peynir almadın, ekmek aldın, aldığın abur cubur. Zaten 1 milyar 800 borcun var. Bu nedir nedir senden çektiğim?
Abi.
Sağ ben boşuna dememişim. Yılmaz sözünde durmaz. Bak. Salli çarşamba günü. Perşembe yok. Parayı getireceksin.
Benim kimsede vereceğim alacağım kalmaz. Bana güven ya. Bana biraz güven abi. Ne diyorsun sen abi?
Ulan uşağım. Sağ ben baştan beri demiyorum mu? Yılmaz sözünde durmaz. 8 aydır sallıyorsun beni. Ula 50 lirayla başladık, 1 milyar 800 oldu. Senin neyine güveneyim ben? Salı, çarşamba. Bilemedim perşembe. Yılmaz senin çıranı yakarım. Sen benim hesabımı öde.
Ayıpsın ya, aldığımız iki parça şey, bunun lafını mı yapıyorsun abi? O kadar almışız vermemişiz, almışız vermemişiz, lafını mı yapacağız abi? Öpüyorum, bay.
Enayi bakkal. <laughs> 2 lira alışveriş yaptık. 5 liralık iş yaptık.
Bıktım usandım senden, bıktım bıktım. Bu ne ya? Bir kurtulsam senden, şu parayı bir alsam yeter ya. İyi ki kurtuldum ya. Allah'ım yarabbim ya. Yeter be.